Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır uzun video atmıyordum. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Çok saçmaladım videoya geçer geçmez. Şimdi de saçmalıyorum ama olsun. Herkese diyecektim. Boş verin, çok şey yapıyorum. Çünkü sanki ilk videom gibi. İlk videomu bile sildim ya. <laughs> Neyse. Sanki dedikodu anlatıyorum. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta erkek hesabı açacağız. O zaman diye başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu arada nasıl diyeyim? Atıyorum bu arada, sallıyorum. Aralığın iki olsaydı. Ben işte hesabımı açıp geliyorum. O zaman hadi açıp geliyorum işte. <laughs> Hadi ben açıp geliyorum. Hadi bye. Evet arkadaşlar, açtım. Kaydol diyorum. Hadi bakalım. Umarım hesap açılır. Ne oluyor? Hadi. Olmayacak. Ha, oldu. Lan. Lan. <laughs> Be. Bu ne lan? Bu ne? Siz ben dalga mı geçiyorsunuz? Ben Big Boy. Ben Big Boy'um canım. <laughs> Ama boşuna mı? Ben Big Boy'um. Big Boy canım. <laughs> Bu Emreciğimi çok güzel yapacağıma inanıyorum. Umarım Allah izin verirse yaparız. <laughs> Çok güzel oldu. Hadi biz böyle hesabımıza girelim. Hadi bakalım. Bu arada ben bir kere hesap açmıştım. Erkek hesabı. Ama nasıl diyeyim? Neyse. Aa. Dalları açtım. Kız başım. Şimdi arkadaşlar <laughs> çok komik oldum. Onu biliyoruz. Hadi havalı gibi davranacağım. Bu pantolon güzel. Bunu mu yapsam? Hiç erkek hesap açmamış gibiyim. Vallahi billahi ya. Ama saç filan değiştireyim ya. Bu ne? İyi. Bu güzel mi?
O harika saçları ne kadar güzel. Bizim bu kadar saçımız yok. Haksızlık bu Roblox. <laughs> Haksızlık. Yüzler skin miydi? Küfür etmiyorum. Hadi hades hades. İngilizce biraz. Ha, lan. Ha faces faces doğru ya. Unuttum. <laughs> Buradaki bütün çilli. Buradaki bütün ciddiyet gidiyor bu arada. Big Boy Emre. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben Roblox'ta şöyle bir şey görmüştüm. Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam ediyor. Umarım doğrudur. Ne oldu bu arada? Neyse şimdi. Aa! Gı! Ah! Bekle, ben bunu <laughs> get diyeceğim. Alacağım ben bunu bedava eğitim olarak. Şimdi aldım. Humus falan var. Çok güzel. Roblox'u buradan çok teşekkür ediyorum. Allah bismillah. Bunu almak istiyorum ama kardeşim ben. Kardeş. Umarım alıyorumdur. Umarım. Bakın umarım alıyorumdur. Ya bak bak erkek hesabıyım ama almak istiyorum. Neden? Hoşuma gidiyor. Hadi. Hadi abim. Hı. Ne? Benim Max İngilizce. Neyse şimdi. Hadi tabletim. Hadi bebişim. Hadi canım. Hadi güzel yavaş. Benim Max şey. Hı. Şimdi arkadaşlar ben Borkin'i bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar ben Pinterest'e girip işte erkek işte şey filan, nasıl diyeyim ben size, işte çok havalı bir erkek olacağım. Bunu bilin. Yani kodlar lazım.
O yüzden evet efendim. Çok şanslı değil miyim? Çok şanslı değil miyim? Direkt Türk serverı peki. Şimdi arkadaşlar ben bu kadar iğrenç olmamı <laughs> beklemiyordum. Neyse arkadaşlar şimdi. Hadi canım, hadi canım benim. Adam ol işte. Şimdi arkadaşlar bizim kod bulmamız lazım. Ben erkek de erkek olacağım ama bir bakalım. Ali abi. Şimdi arkadaşlar Boy kardeşim var mı acaba? Allah sen. Hele bir şükür canım. Aman. Benim gözüm gözükmüyor bunda. Çok yakışıklı olacağım. <laughs> Gerçekten çok yakışıklı olup geliyorum. Evet arkadaşlar ben geldim. Böyle oldum. Karakterim benim böyle. Türk var mı dedim. <laughs> Yok dediler. Ama var, şimdi evlere sızacağım. Allah sağanak bastırdı. Evet arkadaşlar, Ankara'da yağmur yağıyor. Bu doğru. Şimdi arkadaşlar yine yazacağım. Allah. Var mı? Türk var mı? Türk var mı canım? Türk var mı? <laughs> Türk var mı? Türk var mı? Var mı Türk? Yok. Dur, varsa başlangıca gelsin diyeceğim. Başlangıca gideceğim şimdi. Allah! <laughs> Güzel mi güzel? Kız bu ne? Tamam. E, tamam. Tamam yazayım. Tamam. Ay evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu kızın gözünün diğeri nerede? Kızım <laughs> maşallah. Ay bu arkadaşlar yakışıklı mıyım? Yorumlarda bekliyoruz. Kız bir şey yazsana, ben beklemiyorum burada.
Evet arkadaşlar, çok güzelim Allah'ın kısmet takip. Dur, Sevala alacak var mı yazıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Jack var mı? Var mı? Sev olacak var mı acaba? Tamam, Azra'yı <laughs> yakaladık. Yaş kaç diyeyim? Ya demeyeyim. Ev açayım. Ya ben atam. Bakayım şimdi. Hı, tamam. Kız beni iyice yanıma mı yaklaşıyor? No 11 yazayım hadi, no 11. Kızı çok şanslı. Yakışıklı mı yakışıklı birisini buldu. Hmm. Hadi boz. Kaç yaşındasın? 18. Atayım şunu. <laughs> Benim atmam peki. Ne yapabilirim? Erkeğim <laughs> sonuçta. Senin? Aa, aramızda bir yaş vermiş. Umarım doğru söylüyorsundur Azra'cığım. Ne yapak yazalım. Neyse, şimdi Azra'nın işte şey yapsın. Ark olalım mı diyor. Ark yazıyor çünkü. O da ark yazıyormuş. Tamam. Yaptım. Ne yapak yazayım? Bilmem. Güzel. <laughs> Bizim ilişkimiz böyle gider yalnız gerçekten. Dur.
24. Ben uyuyacağım yazayım ben. E ne yapayım? Hadi canım, bekliyorum. En son artık yukarıda bekleriz. Tuvalet nerede? Ay tuvalet diyorum. Yatak nerede? Hı, tamam. Ne yazmış? Sememe. Holla Azra mı? Arazanmış. Yine yazacağım. Azra. Azra. Ben uyuyacağım. Tabii. Çok iyi yalnız değil mi Azra, ben uyuyacağım. Tamam. Bunu da kaydedelim. Şimdi arkadaşlar çünkü üst kodu bulmam lazım ama neyse boş vereyim. Oh oh oh. Azra geliyor, Azra geliyor. Uyuyayım ben şurada. Yanıma <laughs> yattı, şaka mısın? Şaka mısın? Dur şu kapatayım. Hı. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız yarın? Yarın biz ne yapacağız acaba Azra'yla? Azra'yla konuşamadım. Bu arada yeni sevgililer baş başa yatıyor. Çok iyi değil mi? Bizim Türk akıllı peki. Lan. Kim geldi? Demin turuncu şey oldu. Ben mi şuraya bastım acaba? Acep. Elis. Kız ismi değil mi? Azra nereye gidiyor acaba? Azra. Kucucu. Bakayım Azra gerçekten nerede? Tuvaletteymiş, tamam.
Azra. Orada mısın? Neyse. Ben uyumaya gidiyorum Azra. Azra'nın üstü peki şaka mı? Eh. Şurada nazikçe arkadaşlar gidiyorum. İzleyeceğim bu arada. Ama geliyor, Allah geliyor. Uyuyorum arkadaşlar. Ay. Ben yatağıma yatacağım güzelce. Hı. Bizim anlık şey. Duri duri. Duri duri. Ne kadar biz şöyle bakalım. Hmm. Ay tamam. <laughs> Değil mi? Öyle demeyeyim ya. Aa. Kız ışığı yaktı herhalde. Hı. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Darları açtım. Nasıl ellerimde. Bizim anlık ev peki benim karakter peki. <laughs> Biliyorum şu anda. Neyse şimdi Azra ne zaman uyanacak acaba? Neyse ben de Azra'nın yanına yatayım bari. Ne uyanana kadar ben de böyle duracağız arkadaşlar. E arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? 200 abone olduk. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar biraz da sesi açayım ben. Hı. Hop. Lan çok güzel değil mi? Çok güzel. Hadi ben sabah sabah kahvaltıyı ben hazırlayayım bari. Bari. Canım kahvaltı hazırlasın. Ama çok iyi değil mi? Şimdi arkadaşlar ben kahvaltıyı hazırlarken o ne yapıyor? Aa, tuvalete lan. Bayıldım. Şimdi Azra benim kameradan izlediğimi biliyor. Onu bilmiyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Reklam oldu acaba? Ay Allah'ım yarabbim, mecbur beni kucağına aldıracak. Dur gidelim hastaneye dedim. Şimdi ben arabada çıkartamam. <laughs> Doğruyu mu acaba? Vay eğer başkasına hamileyse. Gebertirim kızım seni. Beni erkek <laughs> zannediyordu. Ne diyor acaba? Çocuk kreşinin içinden gidiyoruz. No problem. Allah kız. Kız. Ha. Bizim RP peki. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şuraya gidelim. Rahatim kız. Heh. Bana bekliyoruz, hadi bakayım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ne var? Ben videoyu kapatacağım. Bayağı Azra ile oyunumuzu oynayacağız. Ve ben sonra bu videoyu editlemeye gideceğim. Şimdi Azra'cığım ne oldu? Doktor ne dedi diyeyim mi? Ne demiş? Aşkım, efem. Efem aşkım aşkım diyeyim. Hemen aşkım diyorsa. Ne diyeyim? Ne diyor? Şu kavruyor. Tım. Tım. Kıyamam değil mi?
Var ben normalde burayı açmadım ama ne kız şey diyor ya. O yüzden. Yine kız arkadaş isteği atacağım. Bulmaya gidiyorum. Hı. Ne demişler? İngilizce diyor. Ben? Ne yapayım arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, bizim videomuz bence burada bitsin. Part 2'si falan gelmez. Öbür videomuz gerçek zaten. Kız olduğum için kız hesabı açacağım. Bakalım. Ben bu sefer erkek sevgili bulacağım. Hadi bakalım. Bu arada RP olarak normalde yani hiç böyle bir şey yapmam. Neyse arkadaşlar. O zaman da bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.